Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a geçiyoruz artık. Yani yeni seriye başlıyoruz. Bu hesaptan çıkayım mı? Çıkmayayım mı? on üç K'lik hesap bu. Artık on dört K olacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yaparım. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Yeni hesap açayım mı? Açmayayım da onu belirtmeyi unutmayın. Hadi oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar. Buraya gelmek isteyenler varsa gelebilir. Babam ve benim kulübüm. Deyin. En son üç gün önce oynadıydık babamla. Evet. Şimdi hemen bir karakter seçip başlayalım. Karakteri ben çarptım. Evet arkadaşlar, ses çok geleceği için ses efektlerini de kapattım. Şöyle hemen oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen başladık. Şöyle hesaplaşma. Hop. Ha. Allah Allah, ben gittim ya. Ya sakın gitme. Ben gittim. Ya ligden hemen kaybettik ya. Of. Eksi bir kupa. Evet arkadaşlar, hangi oyunlarda oynayacağım yoruma yazmayı unutmayın. Şöyle gidelim. Gel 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 gel. Sen bize dayanabileceğini zannediyorsan çok yanılırsın diyeceğim. Aynen öyle diyecektir. Şöyle gidelim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Alalım. Aldık. Buradakini de alacağız. Hop. İyi gidiyor. Şu an hiç kimseyle karşılaşmadık. Oh. Ben şu ağzımı aldım. Tamam, yedi yüz elli üç almış. Onları, aha, şurada birisi var. Aha, aldım. Şuraya atayım ki nerede olduğunu bulabilsin. Hmm, şuradaymış. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Daha demin oyun beni attığı için şöyle oynamaya devam edelim. Asla bakalım arkadaşlar.
Aha. Edgar. Allah. Leon Leon var. Kaybettik. Girmeyecektik. Eksi kupa olsun. Şöyle ben hangi karakterle oynarım ben iyi biliyorum. Evet. Biraz yüksek yapıyor. Hmm. Şöyle. Bunu oynayacağım. Edgar. Hemen başlayalım. Hı. Şöyle gidelim. Aldım. Süper gidiyoruz. Ah, gel lan. Aldım. Alırsın. Al. Ya da kaç. Kaçsaydın kazanırdık be. Of. Evet arkadaşlar, bana da istek atmak isterseniz burada D G L L O Y N. Şunu almak istiyorum be. Ben Emi alacağım, Emi. Emi neredesin? Emi. Emi. Gel buraya. Hop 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 hop. Şöyle gidelim. Şöyle hemen alalım.
Al onu al al. Aldım ben onu aldım. O bizimkini alacak da biz onunkini almayacağız ama. Biz adam değil miyiz lan? Hadi uşağım gel, uşağım gel uşağım. Uşağım gelsin uşağım. Ortalık birbirine karıştı. Evet. Şöyle gidelim. Haydi gel gidelim. Evet arkadaşlar, buna iyi bir like gelirse devam edelim. Ben bunu seri yaparım. Artık yüzümü de çekeceğim, kendi yüzümü. Ya of, hep kaybediyorum be. Sıkıldım. Yorumlar hiç zaman geçmiyor, hemen şarjımı bitiriyor olsun. Şöyle. Aldı. Şuradakilerini alabilirsem. Hadi bakayım. Allah. Aldım. Hayır. Hayır hayır aldım. Hadi bu sefer de Leon çıktı. Çok kötü gidiyoruz. Sıkıştırdılar bizim adamı. Ve kaybettik. Sıfır kupa yedik Allah'tan.
Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi. Evet, videom ne olsun? Gerçek yüzüm az sonra atacağım. Çabuk hemen ekran başına unutmayın. Ve görüşürüz. Ama like atmayı unutmayın. Bildirimi açın. Ondan sonra yorum yapın. Haydi bay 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 bay.